Şimdi dinsizlerin kafası tabii çöktü. Ama samimi dindar bulamadıklarında da insanların kafası bulandı. Çünkü rahiplere gidiyorlar. Yemek yiyen bir peygamberi, uyuyan peygamberi Allah ilan ediyor.
Maşallah, evet.
Adam olacak gibi diyor. Oradan bir geliyor. Buraya geliyor. Cübbeliyle karşılaşıyor. O da diyor ki Deccal'in ayağı Atlas Okyanusu'nun dibinde, başı da bulutlarda göremiyorlar şu an diyor.
Evet.
Adam kabus gördüğünü zannediyor. Oraya gidiyor. Oradan da gidiyor. Bu sefer Budistlerin yanına gidiyor. Onlar zaten malum.
Evet.
Öbür tarafa gidiyor, putperestler var. Adam en son diyor ki ben deistim arkadaş diyor. İşte bu belayı durdurduk biz.
Evet Allah. Maşallah hocam.
Tabii.
Maşallah.
Ya dikkatlice baksınlar böyle acayip insanlara. Yani biz de bir kıyaslasınlar. Bir gariplik var.
Evet hocam.
Ben yoksa aklı başında böyle güzel anlatan, faydalı olan alimler tabii ki var. Ama hakikaten bizim ayarımızda etkili olan bir topluluk görsem ben, yani acayip sevinirim. Acayip sevinirim. Ve tam tabi olurum hocam derim. Emrinizdeyim.
Maşallah.
Talebenizim derim. Ne güzel ya. Ama yok. Bu çok büyük bir mucize bu.
Evet hocam.
Yani bak tam akılcıyız ve bayağı samimiyiz.
Maşallah.
Net delillerle konuşuyoruz. Yapmacıklık yok.
Maşallah hocam.
İlave yok, ek yok. Bak, tam doğrusunu söylüyoruz. Ve hiç kimse bizi yalanlayamıyor.
Maşallah hocam.
Yani dil sürçmeleri oluyor, ufak tefek şeyler oluyor, o kadar. Onun dışında mutlaka dediklerimiz doğru.
Maşallah hocam.
Ve her dediğimizde doğru çıkıyor. Allah'a çok şükür.
İnşallah hocam.
Elhamdülillah. Aklı başında çok güçlü bir Müslümanlık anlayışı bütün dünyaya yayıldı.
Maşallah hocam.
İnşallah. Bu sayede Hristiyanlar da samimi olmaya başladılar.
Evet.
Musevilikte de samimi Musevilik gelişmeye başladı.
Maşallah.
Onların da üçkağıtçısı çoktu.
Evet.
Hristiyanların da üçkağıtçısı çoktu. Müslümanlar da çoktu.
Evet.
Bütün üçkağıtçılarda bir toparlanma oldu.
İnşallah hocam.
İnşallah. Aklı başında olmaya başladılar.
Gerçek anlamda modernliği ve sanatı da size gördüler hocam. Maşallah.
Ya kardeşim Müslümanlığın zaten modernliği. Şimdi zannediyor ki insanlar modernliği insanlar yaratır, dinde onu alır. Modernlik doğrudan Allah'a aittir.
İnşallah.
Bilgisayarı Allah yapar.
Evet.
Yedi sülalesi bir araya gelse yapamaz.
Elhamdülillah. Evet.
Allah yaratır.
Elhamdülillah.
Her şeyi Allah yaratır. Öyle bir gücü yoktur insanın.
İnşallah hocam.
İnşallah.